Bali. Tanrıların Adasına Yolculuk. Hint Okyanusu'nun kızıl gün batımlarına ve yemyeşil pirinç tarlalarına ev sahipliği yapan Bali, ziyaretçilerine bambaşka bir dünyanın kapısını aralıyor. Yalnızca bir seyahat destinasyonu değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuğa çıkabileceğiniz bu ada, görenleri büyüleyen doğası, mistik havası ve derin kültürel zenginlikleriyle eşsiz bir deneyim sunuyor. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi tropikal rüzgarların saçlarınızı okşadığı, doğanın ve huzurun kucakladığı bir yerde hayal edin. İşte bu Bali. Şimdi sizi bu büyülü adayı keşfetmeye davet ediyoruz. Bali'nin tarihi. Tanrılarla insanların buluşma noktası. Bali'nin tarihi, tıpkı adanın manzaraları gibi katmanlı ve büyüleyicidir. Taş devrine kadar uzanan bir geçmişe sahip olan ada, Hindu ve Budist etkilerle kendine has bir kimlik kazanmıştır. Majapahit İmparatorluğu döneminde sanat ve mimaride doruk noktasına ulaşan Bali, bu dönemden itibaren Tanrıların Adası olarak anılmaya başlanmıştır. on altıncı yüzyılda Majapahit İmparatorluğu'nun çöküşüyle bağımsız bir Hindu krallığı haline gelen Bali, bu dönemde benzersiz tapınakları ve kültürel ritüelleriyle bugünkü ruhani havasını oluşturdu. Hollanda sömürge yönetimi ve Japon işgali gibi zor zamanlar geçiren ada, bin dokuz yüz kırk beş yılında Endonezya'nın bağımsızlığıyla birlikte yeniden özgürleşti. Bugün Bali, bu tarihsel zenginliklerin ve geleneklerin izlerini her köşesinde taşıyor. Bali'nin büyüleyici turistik yerleri, cennete açılan kapılardır. Bali'de bir gün geçirmek, doğa harikalarının, mistik ritüellerin ve kültürel zenginliklerin harmanlandığı bir rüyanın içinde yolculuk yapmak gibidir. Doğanın şaheserleri, Ubud pirinç terasları. Doğanın ve insan emeğinin estetik bir ahenk oluşturduğu bu teraslar, adeta birer sanat eseri. Sabahın erken saatlerinde sislerin arasında yapacağınız bir yürüyüş, ruhunuzu dinlendirecek. Mount Batur. Gün doğumunda bu aktif yanardağa tırmanarak kendinizi bulutların üzerinde hissedebilirsiniz. Altınızda parlayan Bali Gölü'nün manzarası, tüm yorgunluğunuzu unutturacak.
Tegenungan Şelalesi. Doğanın kucağında serinlemek ve huzur bulmak isteyenlerin gözdesi olan bu şelale, ziyaretçilere benzersiz bir kaçış sunuyor. Sekumpul Şelaleleri. Bali'nin en etkileyici doğal güzelliklerinden biri olan bu şelaleler, yemyeşil bir ormanın kalbinde gizlenmiş bir mucize gibidir. Altın kumların ve turkuaz dalgaların diyarı, Kuta Plajı. Sörfçülerin gözdesi olan bu plaj, enerjik atmosferi ve gece hayatıyla tam bir cazibe merkezidir. Jimbaran Körfezi. Sahilde romantik bir akşam yemeği hayal ediyorsanız, burası tam size göre. Deniz ürünlerinin tazeliği ve dalga sesleri unutulmaz bir deneyim sunar. Nusa Penida. Kartpostalları andıran manzaralar, göz kamaştırıcı mercan resifleri ve kristal berraklığında sular burada sizi bekliyor. Sanur Plajı. Daha sakin ve huzurlu bir atmosfer arayanlar için ideal olan bu plaj, büyüleyici gün doğumlarıyla ünlüdür. Mistik Tapınaklar. Tanah Lot. Okyanusun kucakladığı bir kayanın üzerinde yükselen bu tapınak, Bali'nin en ikonik simgelerinden biridir. Gün batımında burada hissedeceğiniz atmosfer sizi başka bir dünyaya taşıyacak. Uluwatu Tapınağı. Uçurumun kenarında konumlanmış bu tapınak, sadece manzarasıyla değil, kecak dansı gibi kültürel etkinlikleriyle de ziyaretçileri büyüler. Besakih Tapınağı. Bali'nin ana tapınağı olarak bilinen bu kutsal mekan, muhteşem mimarisi ve manevi havasıyla ziyaretçilerini kendine hayran bırakır. Gua Gajah. Fil mağarası olarak bilinen bu antik tapınak, mistik atmosferi ve benzersiz taş oymalarıyla dikkat çeker.
Gua Gajah Bali dilinde tam anlamıyla fil mağarası anlamına gelir ve Ubud yakınlarındaki Bali adasında Gianyar'da yer alır. dokuzuncu yüzyılda inşa edilen mağara, bir kutsal alan olarak hizmet vermiştir. Tropik tatların izinde Bali'nin lezzet durakları. Bali, yalnızca manzaralarıyla değil, lezzetleriyle de hafızalarda yer eder. Her bir lokmada tropikal esintileri hissedebileceğiniz, baharatların başrolde olduğu bir mutfak sizi bekliyor. Babi Guling. Baharatlarla doldurulmuş ve odun ateşinde çevrilerek pişirilen domuz eti, adanın en ikonik yemeklerinden biridir. Nasi Goreng. Endonezya'nın milli yemeği olan bu kızarmış pilav, Bali'ye özgü baharatlarla tatlandırılmış haliyle deneyimlenmelidir. Sate Lilit. Hindistan cevizi ve baharatlarla marine edilmiş et şiş, mutlaka tadılması gereken bir Bali klasiğidir. Es Campur. Tropikal meyvelerle hazırlanan bu serinletici tatlı, sıcak Bali günlerinde ruhunuzu ferahlatır. Layar. Hindistan cevizi, baharatlar ve doğranmış et karışımından oluşan bu geleneksel yemek, Bali mutfağının özgün tatlarından biridir. Bali'de konaklama, tropikal lüks ve sadelik bir aradadır. Bali, her bütçeye ve zevke hitap eden konaklama seçenekleri sunar. Lüks tatil köyleri. Nusa Dua ve Seminyak bölgeleri, dünyaca ünlü otellere ev sahipliği yapar. Sonsuzluk havuzlarında huzur bulabilir, spa terapilerinde yeni Ubud'un ormanlarına bakan butik oteller ve bungalovlarda doğayla iç içe. Kendinizi doğanın kollarına bırakmanız için ideal. Ekonomik alternatifler. Backpackerlar için Kuta ve Canggu gibi bölgelerde uygun fiyatlı hosteller ve pansiyonlar bulunur. Balayı villaları. Çiftlere özel bu lüks villalar, Bali'de romantik bir tatil için eşsiz bir seçenek sunar.
Bali'yi ziyaret etmek için en iyi zaman. Bali, tropikal iklimiyle yılın her dönemi ziyaret edilebilir. Ancak deneyiminizi zirveye taşımak için doğru zamanı seçmek önemlidir. Kuru sezon Nisan-Ekim. Daha az nem, daha temiz hava ve açık gökyüzüyle plajlar ve açık hava aktiviteleri için ideal dönem. Yağışlı sezon Kasım-Mart. Daha sakin bir atmosfer arıyorsanız, bu dönem tam size göre. Üstelik tropikal yağmurlar, doğanın canlanmasını izlemek için harika bir fırsat sunar. Bali, ruhunuzu besleyen bir cennettir. Bali, yalnızca bir tatil değil, hayatınızın her anında hatırlayacağınız bir deneyim sunar. Tapınaklarında huzuru, plajlarında özgürlüğü, mutfağında keyfi, insanlarında sıcaklığı bulursunuz. Ruhunuzu yeniden keşfetmek ve tropik cenneti deneyimlemek için Bali'ye doğru yola çıkın. Belki de sizi hayal ettiğinizden çok daha fazlası bekliyordur. Tropik rüyalar gerçek olabilir, sadece harekete geçin. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İçeriği beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.